Ya.
Kardeş biz de bir gün millete patates yediren, millete patates yediren bir gün
Ya hadi kaymaz sen dört gel. Sen
Bak.
patates yiyecek.
Bak.
sen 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 T R garibanlık no birlere kafa mı tutuyorsun?
Abi bir şey diyeceğim. Normalde milleti patates ediyorum ama sizi patates torbasına çevireceğim. Gelin. Yiyorsa gelin. Biri üç yüz elli üç yüz yetmiş destansı, diğeri iki yüz destansı, toplam beş yüz altı yüz destansı.
Aç odayı gel, aç odayı gel.
Dur kardeş, üç yüz niye üç yüz yetmiş ne demek kardeş?
Tükürdük. Abi patates edeceğim.
dört yüz ya. dört yüz küsür olduk ya.
Neyse. Tamam.
dört yüz küsür üç yüz.
Gel gel.
Destansı seni kurtarmayacak İbo abi, beni burada dellendirme, gel yiyorsa. Bak pusmak yok dediler, hepsi pusuyor. Baba baba burada pusmuş bak.
First point for the red team.
Sizin o bak siz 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 siz
<laughs> Konuşan ne yapsınlar ya? Artistik yapayım, bunu video için alacağım. Bekle. Dur dur bir daha gidip artistik yapacağım, bir dakika.
İbo at bunu at, yayından izliyorum.
Siz siz ya video alacağız abi.
Geliyor videoma girişi alacak.
Doğan abi sen de ghost musun? Ya ayıp ediyorsun ha.
Kapalı bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Dostum oğlum.
Ekmek yok mu bize? Ekmek çıksın.
Ben kayıt açıyorum.
Kardeş sen ekmek kokuyorsun zaten ya.
Ben ekmek çıkaracağım.
Abi Doğan abi kafana kafana patır putur vuracağımız için şüphelendin değil mi?
Ben açtım.
Gel gel yiyorsa.
Ya.
Kardeş biz de bir gün millete patates yediren, millete patates yediren bir gün
Ya hadi kaymaz sen dört gel. Sen
Bak bak.
patates yiyecek.
sen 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 T R garibanlık no birlere kafa mı tutuyorsun?
Abi bir şey diyeceğim. Normalde milleti patates ediyorum ama sizi patates torbasına çevireceğim. Gelin. Yiyorsa gelin.
Kardeş emin olma bu kadar yani.
Hadi aç odayı gel.
Biri üç yüz elli üç yüz yetmiş destansı, diğeri iki yüz destansı, toplam beş yüz altı yüz destansı.
Aç odayı gel, aç odayı gel.
Dur kardeş, üç yüz niye üç yüz yetmiş ne demek kardeş?
Tükürdük. Abi patates edeceğim.
dört yüz ya. dört yüz küsür olduk ya.
Neyse. Tamam.
dört yüz küsür üç yüz.
Gel gel.
Destansı seni kurtarmayacak İbo abi, beni burada dellendirme, gel yiyorsa.
Hadi gel gel.
Gel. A kuruyorum.
Kur odayı gel.
Kuruyorum.
Başla.
Siz yürek yemiş gelmişler ya. Tosun. Hazır mısın lan?
Hazırım abi, hazırım, sen rahat ol.
Tosun ben vuramayacağım büyük ihtimal, Metin ikiden yeni çıktı.
Allah Allah.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Toplamda beş yüz altı yüz destansiya şu an iki vs iki atıyoruz. Yanımda Tosuncuk var. Tosuncuk'la birlikte benim. Diğerleri onlar. Kimi tuttuğunuzu aşağılarda yazın. Mehmet Uğur'un takımı mı yoksa Old Joker'in İbo abinin takımı mı yazın. Chat'e de yazın. Diler. Naneyi yediler kardeş.
Sonra küfür etti mi küfür etti oluyor kardeş.
Bunlar kaymasız oynamaz değil mi? Kaymasız oynayacağız ha.
Bence abi zıpla konuş istersen.
Oh my god. Hazır mısın Tosun?
Hazırım abi, hazırım.
Hadi bakalım. Ben Tosun'a güveniyorum baba.
Abi M P kaldı elimde ya.
Tamam, sıkıntı yok.
Reloading!
Oo, bunlar çok sağlam ha Tosun. İkisi de fena oyuncu. Sol gelecek. Bak pusmak yok dediler, hepsi pusuyor. Baba baba burada pusmuş bak.
First point for the red team.
Oğlum şunların ikisi, ikisi de işgalciyi takmış.
Tosun ikisiyle tek savaşıyorum. Bir canı var diğerinin. Ağzına tükürdü mü Tosun'u? Nereye bakıyor?
Adam öldü a**ına koyayım.
Abi aldım aldım ikisini.
Güzel güzel nice, iki iki. Oğlum bunlar fena vuruyor lan. Bir can Tosun, bir canı var.
Nice shot!
Allah!
Reloading!
Solda İbo abi solda. Yakala onu. İbo abi de Allah'tan dedi pusmak yok. Ağzımıza tükürüyor pusa pusa.
Teklif var, ısrar yok kardeş.
Tosun darla. Helal oğlum abi. Ölme ölme Tosun.
Killing spree for the blue team!
Lan sen ne yapıyorsun?
Mermi versene abi arkana beş elli altı biraz.
Gel buraya. Attım biraz.
Ay canı yok abi sağda. seksen vurmuş.
İkisi birden oynayacak. Tosun çabuk gel.
Raport mu abi versene.
Cover me!
Lan amına ama.
Biri gitti biri gitti.
Bir can bir can, ona çok vurdum, ona çok vurdum. H S attım. Helal oğlum ha. Oğlum bir kilim var, ağzına tükürdüm, bana da sal biraz. Oo oğlum çok çekişmeli geçiyor lan. Hem Tosun gösterme, bekle.
Ay abi. Canım yok.
Bekle bekle bekle, vuracağız şimdi onları.
Geldi abi.
İbo abi. Davşan. Ay götüme vurdu birazcık. Ufak değdi götüme. Hem sıkıntı yok. Neredeler la bunlar? Tosun Paşa bunlar ikisi de ikisi dip dibe oynuyor. Dip dibe göt göt ayrılmıyorlar. Sana geldiler. Dip dibe oynuyorlar lan.
Abi dip dibe oynuyorlar ya.
Oynayış tarzlarına bak.
Şu an.
Oğlum elim C T R'liye değiyor.
Cover me!
Bak İbo abi nasıl pusuyor bak. İbo abi.
Burada burada.
Dur ben İbo abiye bir sövem. İbo abi bak pusmaya devam edersen dava çıkacak ha. Koyayım, söver, söverken yakalandım. Bir vurdum bir bir. Ölsene abi yeter artık. Lan niye ben vuramıyorum?
Oo canı yok.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok, topladım.
Cover me!
One more one more here. Coming coming coming.
Enemy down!
Helal abi.
Helal oğlum ha. Nice nice nice.
Bağırma lan milletin içinde.
Gelsene İbo abi. Aha geliyor lan. Şaka yaptım abi. Tosun Paşa. Tosun Paşa tek gidiyorsun.
Abi canlar yok ya.
Tek gidiyorsun Tosun Paşa.
Abi sağdan araya aldılar vallahi. Biri sağda biri ortada. Aldılar.
Nice shot!
Tamam. Joker gitti.
Reloading!
Burada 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 yanımda.
İbo abi yakın mesafe, tabletle yakın mesafede ağzımız atışıyor ya. İbo abiye biraz dikkat etmek lazım. Tosun Paşa birlikte oynayak. Bunlar beraber, beraber oynuyor. Aa! Ey, canım yok. Götüne vurdum onun, sağ tarafa açıldı biri. Gel götün yiyorsa.
Sağdan al, al ben de abi sana.
Gel götün yiyorsa. Ben sağa bakıyorum. Sen sağ, tamam sağa bak, ben sola bakayım o zaman. Bak nasıl pusuyorlar bak. Neyse biz kazanıyoruz Tosun, rahat ol. Ya bunlar tek yaptığı pusmak, bir de diyor pusmayın ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Cahil cahil oyun oynuyorlar, canımı sıkacaklar şimdi.
Harbiden abi ya bu ne ya? Pusuyorlar.
Bak şurada pusuyor bak.
Kill!
Gördün mü? Anca pusuyorlar.
Reloading!
Eğim bekliyorlar. Gel la Tosun, beraber ortadaydı.
Nerede abi? Abi burada. Abi canı bir helal.
Birden vurdum vurdum.
Cover me!
Pusmuş ya.
Uy, ağzımın üstüne vurdu bir tane de.
Reloading! Cover me!
Ay yedi ağzının üstüne, buradakinin bir canı var.
Marked a location.
Bir de önümde.
Vurdun onu, diğerinin bir canı var zaten. Helal Tosun. Diğeri de zaten pusucunun teki baba.
Abi nasıl bir canı var? yüz on yedi vurdum. Canı bir onun şimdi.
Canı çoğalmış kardeş, ne yapayım? Ya yüz altı vurmuşum ona, buna da seksen vurdum baba.
Yapma ya.
on yedi on yedi maça bak. Allah bilir neredeler. Baba pusuyorlar bunlar ya. Gitme la Tosun sen de. Böyle oyun mu oynanır anasını satayım? Baksana nasıl pusuyor, sadece duvar bekliyor.
Reloading!
Böyle oyun mu olur oğlum?
Cover me!
İbo abi valla cahil gibi oyun oynuyorsunuz. Bak bak. Görüyor musun hareketleri? İbo abi.
Acil mermi.
Oynadığınız oyuna tüküreyim İbo abi. Helal lan Tosun. Tosun geri oyna lan. Geri oynayanlara geri oynanır baba. Gel la geriye Tosun. Böyle oyun mu oynanır lan?
Ortadayım. Sağda gördüm.
Tamam.
The blue team is in the lead.
Helal lan sana. O da orada, o da orada. Bekle Tosun, bekle Tosun, geldim.
No mercy!
Helal lan sana.
Reloading!
Supportladım Tosun. Arka geldi lan, arka geldi.
Kaçtım abi.
Tamam çok iyisin oğlum.
Ortadayım.
İkisi de burada, ikisi de sağda, ikisi de sağda.
Reloading!
Var ya Tosun taşı daha bizi bugün.
Killing spree for the blue team!
Helal oğlum ha, helal oğlum ha. Nice nice nice.
Abi yelek kask gitti.
<laughs> Tamam bunlar yirmi dört yirmi. Tosun bir dakika var. Rahat oyna, rahat oyna. Tosun çok rahat oyna.
Ay abi oyunum dondu. Canı bir bu arada sağdakinin boksuna vurdu.
İki var benim.
Expired!
Kanka Allah için bir çıkın ya.
Cover me!
Budur. Diyene bak, bir de bize çıkın diyor ya, kafayı yersin ya. Çıkın diyor ya bir de bize. Tosun Tosun sakın ölme, bir dakika var.
Reloading! Dead!
Tosun önümde. Baba nereye gidiyor? <laughs> Taşa saklanmaya gidiyor. Çirkeflik yap, çirkeflik yap. Sen de taşa saklan. Ne koyayım, taşa saklanırken öldüm ya. Helal lan Tosun.
Abi geliyor aşağı, canım yok.
Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can.
Nasıl bir can abi?
Oğlum çok vurdum lan.
Cover me!
Ana öleceğim. Ben kaçıyorum geri. Bir canım var.
Abi kırk saniye geliyorlar.
Kaçıyorum kaçıyorum. <laughs> Abi çirkeflik yaparak oynarlarsa biz de çirkeflik yaparız. Burada çirkefin kralı Tosun var ama.
The red team doesn't have a lot of time left.
M iki çekmiş anan çok fena geliyor. M iki ile geliyor.
Aldım aldım ikisini.
Naneyi yediniz, ağlayın, kudurun. Bak altı yüz destansı var ama hiçbir şeye yaramıyor arkadaşlar. Önemli olan bilek. Tosun biz niye sattık? Bir canı var C S birimin, yüz yirmi vurmuşum. yüz on bir vurmuşum, yüz on bir. Kudurun, kazandık.
Blue team victory.
Kolaydı ya. <clears throat> Kolaydı baba, altı yüz destansı var ama yani bize işler mi? Krallar da devrilir. Tosun kaç vurmuş? on sekiz vurmuş, ben on bir vurmuşum. İyi iyi, güzel güzel. dört kişi arasından en az ben vurmuşum ama bir şey olmaz. Rahat olun. Ama yendik sonuç olarak. Bak şimdi nasıl kuduracaklar. Bak odaya gideceğim. Bana diyecekleri laf ne biliyor musun Tosun?
Pusuyorsunuz, duvardan çıkmadınız, önü bak şimdi bak.
Mehmet.
Selamun aleyküm. Ay kollarım ağrıdı da bir şey, belim ağrıdı, kollarım ağrıdı bir.
Şey mi yaptın? Ee, duvardan çıkanı gondikliyorlar mıydı?
Ha.
Ne yapıyorlardı?
Abi vallahi billahi full biz rushladık.
Niye çıkmıyordunuz duvardan?
Bak yemin ederim yayın da var, kayıt da var.
Lan full biz başladık değil mi?
Full. Oh!
O tosun, o free tosunu çeksene ya.
Kafayı yiyeceğim.
Allah için çocuk duvarla du, duvarla ilişkiye girdi ya.
Kafayı yiyeceğim.
Duvarla ilişkiye girdi.
Kafayı yiyeceğim.
Öyle bir şey yok.
Ve biz rushladık diyor.
İki çocuk oldu ya. İki çocuk oldu oğlanın ya.
Yemin ikinci çocuğu oldu ya. Çocuk dokuz dokuz ay on gün bekledi orada.
Be
Öyle bir şey yok.
biz rushladık diyor bir de.
Ne zaman gitsem duvarda, ne zaman gitsem duvarda.
Kafayı yiyeceğim, biz rushladık diyor bir de. Tosun konuş.
Aa geldi. Kardeşim hayırlı olsun.
Abi e, du
Hayırlı olsun. İki çocuğun oldu duvardan.
abi duvarla ilişkiye mi girdi?
Bak olayı söylüyorum Doğan abi.
Birbirimize geldi abi.
Valla duvarla ilişkiye girdi. İki çocuğun oldu duvardan.
Olcu kere ağlıyor.
Kayıttaydım ha, göstereceğim.
Doğan abi.
Açacağım yarın.
Doğan abi bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Ben de kayıttaydım abi.
Doğan abi bir şey söyleyeceğim. Bak biz
Ha, kayıtta zaten senin kaydı kapat bence. Kayıtta sadece duvar görünmüştü.
abi full bak full biz rushladık, tamam mı?
Yo.
Full biz rushladık. İbo abi bak İbo abi duvardan çıkmıyor.
Ya bırak.
Ta dibine girene kadar, dibine girince de pı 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 çömeliyor tavşan koyun bizi vuruyor.
İbo abi. İbo abi.
İbo abi sen İbo abi işte ağzımıza
İbo
La İbo
tükürdün.
abi.
full rushladı size.
İbo full rushladı mı?
Ben mi İbo abi, başka İbo abi mi?
İbo abi rushladı mı bize?
Evet abi.
Abi dava çıkar.
Ben de kardeş tabii ki de adam, sen karşımda hiç çıkmıyorsun ki, nasıl vuracağım? Ben aşağı
Abi nasıl karşına çıktım?
Yok yok sizi görmedik.
geliyorum adam.
Sizi görmedik. Sizi görmüyoruz.
Ben ben kafayı
Abi
Ya
yiyeceğim.
tamam rövanş atalım.
kardeş Adam bir çıkıyor geri geliyor.
Rövanş atalım abi.
Bir çıkıyor geri geliyor. Bir çıkıyor geri geliyor.
Kardeşim duvar oynayacaksanız oynamayalım. Duvar oynamayacaksanız gelin.
Abi duvarı siz oynuyorsunuz. Siz oynuyorsunuz duvarı.
Düzgün oynayacaksanız gelin.
Şimdi kafayı yiyeceğim amına bak.
La bırak siz oynuyorsunuz diyor.
Bak şu tavayı kafama vuracağım amına.
Dedeye bak. Dedem şey oynarız ya. Birinci şahıs oynarız. O zaman da bir bak bir görürüz yani.
Ya birinci şahıs emülatörde birinci şahıs oynanır mı anasını satayım?
Yok birinci şahıs ben hiç oynamayı bilmiyorum bu. <laughs> Ben hiç bilmiyorum.
Ya birinci şahıs abi rövanş atalım hadi Mehmet abi.
Vallahi bir
O zaman şehir aç.
Ya gel düzgün oynayalım Allah için pusmayın.
Sadece rövanş abi. Herkes kayıt al.
patates torbası.
Şehir aç.
Tamam abi.
Patates torbası.
Şehir aç. Şehirde pusamazlar ya.
Şiir, şiir ne abi?
Patates torbası.
Şiiri bilmiyoruz.
Patates torbası.
Ya Mehmet beni Antep'e beni Antep'e getirteceğim bak.
Patates torbası.
Vallahi bak beni kızdırma, Antep yanıma getiririm ben. Eğer sen Antep'e gidersen ben Antep yanıma getiririm.
Yendik mi yendik abi, gömdük mü gömdük yani.
Şu an.
Hiç yanıma gelmiyor.
Abi kayıt var. Ben her şey şey altında yani. Belki yarın belki de öbür gün zaten video olarak atılır da. Belli her şey. Duvar yapan belli. Ondan sonra yatan belli. Bak biz tamam abi.
Kardeş tabii ki ben de duvar yaptım. Sonunda ben de duvar yaptım.
Ben yapmadım demiyorum.
Sizin içiniz yani.
Kardeş siz
Ben de yaptım.
Görmüyorum ki seni.
bak kardeşim siz bak duvar yapılır.
Ama ilk siz yaptığınız için.
Duvar yapılır ama duvarın ırzına geçilmez.
Abi siz yaptınız diye ben yapmaya başladım.
Öyle bir şey yok yani. Bak piki herkes atar.
Yemin ediyorum ya.
Bak piki herkes atar. Tamam duvarda durursun, piki, pikini atarsın, canın az kalır duvara gidersin de duvardan da çıkmamazlık etmezsin.
Abi bir dakika.
Yani mesken <laughs> aldınız ha orayı.
Bir dakika. Doğan abi konuşsana.
Sizin o bak siz siz sizden ses ses.
<laughs> Konuşan ne yapsınlar ya?
Bak ses sizden çıkıyor bak bizden değil, çocuk sizin bu. Bizimki değil. Demek siz pusmuşsunuz yani, biz değiliz.
<laughs> Abi bak ben <laughs> Doğan abi konuşsana.
E, e, kardeş ne anlama gelir?
Doğan abi.
Ses senden geliyor. Sen pusmuşsun demek. Ben
Doğan abi konuşmuyor. <laughs> Doğan abi konuşsana.
Oğlum sen o ağlama sesini açtın, ben konuşur muyum sence? <laughs>
<laughs>
Hadi kur oynayalım ikiyi ama düzgün oynayın ha. Duvar yapma.